Cinler, İnsanlar ve Aşk Cinayetleri.
Güzel bomba bir konu. İki taraflı bir konu. Aşk cinayetleri. Şimdi bazı kötü insanlar, kötü büyücülerle, şeytanlarla anlaşma yapılıp diyelim ki bir ailenin arasını bozacaklar. Ne yapıyorlar? Büyü çalışması yapıyorlar. Tamam. Zaten bilindik bir şey literatür. Büyü çalışması yapıldığında oradan kötü cinlere görev verilir. Derler ki git onları ayır. Aralarına nifak tohumu sok. O oraya gider. Bakar. Der. Tesadüf ya. Aslında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yasaklamıştır. İnsanlar ve cinlerin birbirleriyle evlenmelerini, birbirleriyle yan yana gelmelerini, şey yapmalarını, hani kötü olan ilişkilerin hepsini yasaklamıştır. Cin ona aşık olmuştur ama görevinin de dışına çıkmıştır. Aslında görevi orada onu ayırmaktır. Ama aşık oldu. Bu sefer ne başlıyor? Kıskançlık. Adamın karısına aşık oldun sen. Adamı durdurur musun orada? Bir de cinsin. Onların kıskançlığı bizimkinden daha kötü. Hele yani şu aleme baktığın zaman şu alemde ben bakıyorum insanlara, adam karısını kıskanmıyor. Karısını kıskanmayan domuzdur. Aslında cinlerden aşkı öğrenmek <laughs> lazım biraz. Bu sefer ne başlıyor? Adamdan uzaklaştırıyor. Ama adam öyle böyle uzaklaştırmıyor. Tekme, tokat, yumruk, Allah ne verdiyse artık. Ölümüne kadar da gidiyor. Gelelim. Şimdi illa burada cinin erkeği suçlu değil ya. Bir de bizim hocalar vardır, hocalar. Kendini şeytana satmış hocalar. Giderler, cinle evlenirler. Neden? Güç için. Neden? Bir kabile arkamda dursun diye. Neden? Şeytanın izinde gideyim diye. Ya nereye gidiyorsun sen arkadaşım ya? O cine yazık günah değil mi? Sen dünyada insanların çıkarının peşine kötü dahil olsa, Allah Celle Celaluhu bizleri ayırmadı ki biz onları ayıralım. Allah Celle Celaluhu sen kafirsin sana rızık yok, sen Hristiyansın sana rızık yok dedi mi? Hayır demedi. Biz nasıl ayırırız? Kafir de olsa o cine yazık değil mi? Ondan sonra bizler diyoruz ki cin musallat olmuş ona, aşık olmuş. Kim büyü yaptırdı ona? Kim çalışma yaptırdı? Ve yanındakiler, çevrendekiler, kıskançlık yapanlar. Ne oldu? Oradaki kızcağıza da yazık oldu. Cinni alemde hoca hırsından gitti, cinni bayana nikah kıydı. Oradakine de yazık oldu. Adama da yazık oldu. Herkese oldu olan.
Ha, yaptırana olmadı mı? Yaptırana daha kötüsü oldu. Pat musallat tepesinde. Ha, sen demek kötüsün ha? Kötülük yapıyorsun sen. Gel bakalım sen buraya. Ondan sonra başlar artık kötülükler. Gece saat 12'den sonra sinemalarda. Aman hocam beni kurtar. Vallahi ben bir şey yapmadım. Tabii canım. Şeytana uydum ben. Ya nereye şeytana uydun sen? Sen nefsine uydun. Şeytan geldi vesvesesini verdi gitti. Ama senin nefsin uydurdu seni. Şeytan öteki tarafta bizden alacaklı olacak ya. Her yediğimiz naneyi şeytana atıyoruz. Nefis, şeytan, Bermuda üçgeni gibi. Evet, kandırıldım. Ve ondan sonra da cinayetler başlıyor hocam. Hoca da bakıyor belli bir zaman sonra işleri düzeltti, belli bir kuvvete erdi ya. Kuvvete erdirdikten sonra hani az önce aşık koca öldürmüştü ya kızın kocasını. Cin kocayı öldürmüştü. Hoca da bu sefer kendi karısını öldürüyor, cinli karısını. Niye? Ayağıma takılmasın diye. Kabileleri bile yok edilen kabileler var.